Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar. Bugün Ayaz'ın biriktirdiği kumbarasını patlatıyoruz. Hazır mısın Ayaz?
Hazır mı?
Hazırız, hazırız.
Aylardan beri Ayaz bu kumbarasını biriktiriyor. Artık para atacak bir gram yer kalmadı.
Ağır mı Ayaz?
Bakalım.
Evet.
Nasıl Ayaz? Ayaz oğlum nasıl koydun onu? Bakın arkadaşlar, şimdi şu 1 lirayı atmaya çalışıyorum.
Ben atayım mı?
At bakalım. Atamazsın çünkü artık kumbaramızı o kadar doldurmuşsun ki Ayaz, atacak yer yok.
Dolmuş artık.
Hadi yine iyisin, o 1 lira da senin olsun.
Baksana ucunda kaldı. Ayaz ağır mı? Bir bak bakalım oğlum. Kaldırabilecek misin?
Kaldır bakalım. Aman annem dikkat et.
Dünya Kupası.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Hadi o zaman tahminleri alalım ilk başta. Ayaz, sence bu kumbaranın içinde ne kadar para birikmiştir? Bir tahminin var mı?
4943 var.
4943.
4943.
<laughs> Nasıl bir tahmin o?
Tamam.
<laughs>
Sence ne kadar vardır Ali?
Bence anca 2800 civarında.
2800. Tamam. Ben de tahmin edeyim.
Teyze
Bence de 5650 lira vardır.
5650.
Hadi bakalım. En yakın tahmini acaba kim yapacak? Ayaz, şöyle yapalım mı? En yakın tahmini kim yaparsa %50-50 paylaşır mısın?
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Bana ne?
Niye? Paylaşabilirsin bence.
Bana ne?
Ödül olur.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Tamam hadi, ama belki bir çikolata falan ısmarlarsın o zaman.
Çekici verin.
Çikolata falan ısmarlarsın, olur mu?
Tamam.
Tamam hadi bakalım, açalım kumbaramızı artık, patlatalım.
Bedava çıkıyor.
Bakalım ne kadar çıkacak.
Patlatmadan önce bir de tartalım mı? Bayağı ağır. Kaç kilo gelecek?
Tamam hadi tartımızı getir Ayaz.
Allah.
Tartalım. Arkadaşlar sizin de tahmininiz varsa acaba bu kumbaradan ne kadar para çıkacak? Bir de tartalım. Tartılmış halini de görün. Acaba içinden kaç para çıkacak? Siz de tahminlerinizi yorumlara yazın. Bakalım aranızdan tutturabilen olacak mı? Getir bakalım Ayaz.
Getir bakalım Ayaz.
Koy oraya anneciğim.
Koy.
Bakalım kumbaramız kaç kilo çıkacak?
Hemen şimdi durdurun yazın arkadaşlar.
Tamam hadi bakalım.
Videodan sonra yazmayın ha.
Haydi bakalım tartalım şimdi.
Aynısını.
Tartımızı sıfırladık şimdi. Hadi anneciğim tartımızı kırmadan yavaşça koy, çok ağır çünkü. Bakalım. 3 kilo 700 gram geldi kumbaramız.
3.7. Evet.
Hadi bakalım tartımızı çek anneciğim.
Tartıyı geri götürebilirsin sen oğlum. Ya da kenara koy. Kenara koy.
Yanına koyabilirsin istersen, orada kalsın.
Olmaz sen.
Tamam koy oraya hadi.
Koy.
Nasıl açacaksınız? Nasıl patlatacaksınız?
Ben bir deneyeyim mi?
Çekiçle şuralara vuracağız.
Hı hı.
Buradan açmaya çalışacağız bakalım.
Deneyeyim mi?
Tamam.
Ayaz da deneyecek. Ben de deneyeceğim.
Dur bakalım, babam bir vursun önce annem istersen.
Başlıyoruz bakalım. Ne kadar çıkacak içinden.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. Patla. Allah.
Bayağı da ses çıkıyor. Dur oğlum.
Evet çok ses çıkıyor vallahi, aşağıdaki komşu gelecek <laughs> şimdi.
Ben bir bakayım ben de.
Patlıyor mu?
Dene bakalım.
Pat.
Patlamadı daha. Bir de Ayaz deneyecek.
Oo, Allah. <laughs>
Oğlum.
Yıkmazsan iyi. Şöyle yapayım.
Ayaz ne yapıyorsun annem? Evet, bence de elinizde deneyin.
Bak bir parçası patladı.
Aa evet, patlamaya başladı kumbaramız. Hadi bakalım.
Ayaz patlatmaya çalış.
Ayaz sen ne kadar tahmin etmiştin oğlum?
Hatırlamıyorum.
4000 küsür tahmin etmiştin. Baban 2 küsür tahmin etti.
Tamam hayatım.
4900 4943 63 63.
63. Evet. 43 mü dedin? Tamam, tekrardan biz videomuzu başa sarar bakarız bakalım bir.
Ver baba.
Ne kadar tahmin etmişiz.
Baba ver.
Bayağı bir kağıt para da var. Ben bu kadar olduğunu tahmin etmemiştim.
<laughs> Ayaz emek emek aylardır bu kumbarasını biriktiriyor.
Benden habersiz kağıt paraları da koymuşlar.
Tamam, şimdi kumbarayı patlatalım.
Baba ver.
Ondan sonra da hep beraber sayalım bakalım bir ne kadar çıkacak kumbaranın içinden. Bakalım bir de şöyle de gösterelim. Oo, içi dolu. Hadi bakalım bir hemen açalım, dökelim kumbaramızı. Hadi bakalım, kumbaramız patladı. Dökelim şimdi yere.
Dökelim.
Oo.
Dökülmüyor da. <laughs>
Evet ya, o kadar doldu ki kumbara. Artık dökülmüyor. 1 lira bile sığmadı artık en sonunda. Mecbur patlatmak zorunda kaldık. Ayaz yeni kumbaraya... Oo!
<laughs>
<laughs> Bak bir sürü döküldü.
Daha kağıt paralar var çıkıyor.
Poyraz da katıldı aramıza. Bakalım şimdi Poyraz da sayacak.
Boşalttık komple.
Bitti mi içindekiler?
Evet.
Tamam, alayım ben onu. Bu ellerinizi kesmesin.
Ay paralara bak.
Evet, bitti.
<laughs>
Ağlama bak.
Evet.
Evet, abin zengin olmuş Poyraz.
Şey gibi havuzundaki gibi yer gibi.
Evet.
Evet.
<laughs> Evet, kağıt
Kağıt paraları bu tarafa alalım.
Zengin oldum sonunda.
paralarla bozuk paraları ayırın birbirinden.
Kağıt paraları al bu tarafa Ayaz.
Ondan sonra da sayalım bakalım bir ne kadar çıkacak.
Evet.
Ama
Evet, hadi bakalım, döktük paraları buraya. Ayaz'cığım sen kağıt paraları böyle ayır annem.
Ayaz 200'lükleri bir tarafa, 100'lükleri bir tarafa, 50'likleri bir tarafa.
Poyraz sen de bozuk paraları böyle koy, 1 liraları.
1 lira.
Ben şöyle kağıtlar koyuyorum.
Bu bozuk paraların içinde 5 lira da olabilir. 5 liralara dikkat edin.
5 liraları ben koyacağım.
5 liraları da ayırın.
Anne.
Efendim annem.
5 liraları ben koyacağım. 1 lira ben de.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım. 100 lira 100 lira bozuk paraları böyle dizin.
Anne.
Sayalım. Ondan sonra hemen geliyoruz. Sizin de tahminlerinizi almaya devam edelim arkadaşlar.
En çok olan kazanır.
Evet. Evet, paralarımızı ayırdık. Hesap makinamızı açtık. Hadi şimdi hesaplayalım bakalım bir Ayaz.
Hadi.
Aylardır ne kadar biriktirebilmiş?
Büyükten başlayalım. Say bakayım Ayaz kaç tane var?
Tamam. Say bakalım anneciğim. 200'lükler mi var elinde?
Evet.
Say bakalım. Kaç oldu?
2000, 2200, 2400, 2600, 2800.
2800.
2800 lira.
200'lükler. Evet.
Hı hı.
2 tane yüzlük. 200 lira da bu.
200 lira da o.
Artı bir tane 50'liğimiz var.
Evet, bir tane 50'liğimizi yazdık.
2 tane 20'lik var.
Evet, 40 lira da o.
40 yapıyor. Onluk 1, 2, 3, 4 tane onluğumuz var.
40 lira.
40 lira yapıyor. 5'lik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 35 de bu yapıyor.
Tamam. Evet.
35 artı bu 100 mü ayırdım?
Bunları da 100 100 ayırdık. 100, 200, 300, 400, şu 5 liralar da 100.
300. 500
500, 10, 20, 30, 40.
artı 540.
540 lira da bozuk paramız var. Ne kadar oldu?
Tamam, bakıyoruz.
Bence ben kazandım Ayaz.
3 söyleyeyim mi?
Söyle.
705.
3705. Ben kazandım yani.
3705 lira mı oldu?
Ben kazandım.
<laughs>
Ya <laughs> sen kazandın evet. <laughs> Aa, ama baban da kazanmış olabilir. O da iki küsür tahmin etmişti.
Sen ne kadar demiştin?
4000 hatırlamıyorum.
Sen 4400 küsür tahmin etmiştin
<laughs>
Ben biliyorum.
sanki.
Ben de 2500 lira demiştim.
Baban iki...
Ben biliyorum ya.
Aynen. Ama olsun gene 2500.
Ben biliyorum.
Kaç çıktı? 3000.
Ben biliyorum.
3705.
3705.
Ben biliyorum.
Tamam, yok tamam. Ayaz kazandı o zaman.
Ben biliyorum ya.
Çünkü senin de arasında bayağı 1200 lira fark var.
Ben biliyorum. Anne.
Ayaz kazandı. Doğru tahmini Ayaz yaptı.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim?
Ben biliyorum. Üçünüz kazandınız, ben kazanamadım.
Allah Allah.
Ay evet, çünkü sen tahmin yapmadın anneciğim, o yüzden. Ama Ayaz kendi biriktirdiği için az çok ne kadar biriktirdiğini de bak tahmin etmişsin Ayaz. Aferin sana. Sana şimdi artık yeni bir kumbara alacağız. Yeniden para biriktirmeye devam edeceksin. Bu paranla da ne alacaksın ona da karar verirsin artık.
Ondan sonra o da dolunca yine patlatacağız.
Şu da aldı hepsi.
Tabii ki onu da doldursun abin. Sen de yardımcı ol. Sonra o kumbaramızı da patlatalım, tamam mı?
Hangi renk alacağım?
İstediğiniz bir renk alabiliriz kumbaranızı nasıl istiyorsanız.
Rengi istiyorum ben. Oo.
Tamam, rengarenk bir kumbara alacağız Ayaz'la Poyraz'a yeni kumbaralarını. Evet arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadar.
İşte anne işte şöyle parlamayan bir kumbala.
Tamam bebeğim. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Görüşürüz.
Ayaz paraları gördü, bu tarafa hiç bakmıyor artık. Hoşça kalın arkadaşlar.
<laughs> Bay bay.
Bye bye.
<laughs>
Mutlu kalın.